Herkese merhaba, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Bilmeyenler için söylüyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve yatırım yoluyla oturum izni işi. Sabah kahvemi almaya geldim. Tam arkamda gördüğünüz yeni binayı gezeceğiz biraz sonra. Bunun videosunu birazdan çekeceğim. Monte edip internete koyacağım. Kanalımıza üye olun. Yunanistan'daki yeni binalar ve yeni dairelerle ilgili bilgiler yavaş yavaş yüklemeye başlayacağım. Çünkü eski dairelerin fiyatları ile yeni binaların fiyatları arasındaki makas kapandı. Artık yeni binaları da radarımıza koymamız lazım. Kanalımıza üye olun. Bugün gezeceğimiz dairelerle ilgili videomuz kanalımıza yüklenecek. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Yunanistan'daki inşaatlarla alakalı olarak biraz detay vereyim. İşi bilenler anlar tam olarak neyin olduğunu. Bu arkadaşımızın ismi Todori. Hi Todori, how are you?
I'm fine.
Bize burayı gösterecek. Εδώ είναι το μπαλκόνι, έτσι.
Εδώ είναι πρώτος όροφος, μπαλκόνι.
Burası birinci kat, balkon. Çok geniş bir balkonu var. Birinci kattayız. Πόσα μέτρα τετραγωνικά είναι εδώ?
Αυτό είναι 92.
Burası 92 metrekare.
WC επισκεπτών.
Konukların tuvaleti, WC diyorlar. Arkada bir oda. Burası balkonu. Aydınlık bir ev olacak gibi gözüküyor. Şurada anten data kabloları, panjurlar elektrikli. Kablolama konusunda herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Orada cimrilik yapmamışlar. Burada muhtemelen alçıpan yapılacak. Burası da küçük bir oda. Balkon bir hayli geniş. Burası yan taraf, sessiz olan yer. Αυτό είναι κλιματιστικό.
Αυτή είναι η κλιματιστική μονάδα, ναι. Μπαίνει πάνω από την ντουλάπα και εξαφανίζεται.
Bu havalandırma ünitesi gardırobun üstüne çıkacak ve gizlenecek, kablolar çekiliyor. Burası 2 ay içinde bitecek Allah kısmet ederse diyorlar. Böyle bir bina, böyle bir daire. Şöminesi de var. Havalandırma ünitesi gizli.
Αυτό είναι ενεργειακό τζάκι.
Αυτό είναι ενεργειακό τζάκι. Εδώ είναι το πληκτρολόγιο, από πάνω βγάζει αέρα. Από κάτω ρουφάει, από πάνω βγάζει θερμό αέρα. Και εδώ κλιματιστική μονάδα για σαλόνι κουζίνα. Τέταρτο.
Şimdi dördüncü kata gidiyoruz çünkü diğer katlar satıldı. Muhtemelen manzara da vardır tabii. Üçüncü kat. Biraz manzara var. Burası da aynı şekilde düzenlenmiş. Buradan deniz gözüküyor. Tabii kameranın kalitesinden denizi görmek mümkün değil ama gayet ferah bir yer. O tarafta Pire. Bu tarafta da Glifada tarafını görüyoruz. Güneş ve ışıklandırma açısından herhangi bir problemi olan bir yer değil. Çok güzel. Burası daha büyük.
Κουζίνα, σαλόνι, τραπεζαρία.
Burası mutfak bölümü. Burası salon bölümü. Salonda oturma odası. Αυτό είναι το πλάνο.
Φωτογραφίες μας. Φωτογραφίες για σένα.
Bu yerden ısıtmalı olduğu için bunun krokisi de bu. Bakarsınız. Arkada burası WC. Tabii burası daha büyük. Bir oda. Başka bir oda. Tuvalet. Ve bir büyük yatak odası. Yatak odasının da kendine ait tuvaleti var. Master bedroom. Buranın manzarası da böyle bir şey. Buranın manzarası da böyle bir şey. Tekrar gezmiş olayım. Burası ana ebeveyn yatak odası, banyosu. Ufak bir banyosu var, duşu var. Çok güzel malzemeler kullanılmış. Cimrilik yapmamışlar belli. Burası 117 metrekare. Yerden ısıtmalı. Havalandırma üniteleri gizli bir şekilde konulmuş. Elektrikli panjurlu. Burası ufak bir WC. Karşı taraf mutfak ve yatak odası. Burada klima var. Biraz önce gösterdiğim gibi yerden ısıtma kablosu ve manzara. Balkon bir hayli geniş. Çok güzel. Bu tam gelip de oturmak için, kendinizin oturması için alacağınız bir ev. Bence çok başarılı.
Çok aydınlık. Ben evlerde ışık durumundan çok fazla etkileniyorum. Işık benim için önemli. Asansörlü. Biraz önce söylediğim gibi burası Ekim'in sonu, Kasım gibi bitecek ve teslim edilecek. Satılmış olan evlerin teslimine daha çok önem verdikleri için burayı satılmadığı için de herhalde şu anda hazırlamadılar. Panoteki.
Είναι πέμπτος όροφος, αλλά είναι πουλημένο.
Okey.
Υπάρχει ίδιο διαμέρισμα από πάνω, αλλά είναι πουλημένο.
Okey. Yukarıdaki 5. kat şimdiden satılmış durumda. Burası kaldı. Okey, Todori.
Εντάξει.
Evet, burası giriş katı. Aa, tanıdık bir şey var. Görüyorsunuz. Burası giriş katı. Ege Seramik kullanılmış. Bakın. Bakın kan çekmiş. Bakın bakın. Ege Seramik'in de reklamını yapmış olduk. Minicik kanalımızla. Yeri çok güzel. Metro istasyonuna 200 metre uzaklıkta. Dediğim gibi kendiniz kalacaksanız kaçırılmayacak bir yer. En üst 117 metrekare olan dairenin fiyatı 550 bin. Şu anda fiyatlar deli gibi artıyor. Çok hızlı artıyor. Çok yakında yeni bina bulmak mümkün olmayacak. Hatta bina bulmak mümkün olmayacak. Çünkü üretim yani çabuk olun veya marketing için söylemiyorum. Yunanistan bina üretimi konusunda kısıtlı imkanları olan bir ülke. Dolayısıyla bu da hem fiyatları şişiriyor, arttırıyor, hızlı artmasına sebep oluyor. Hızlı artıyor. Çok hızlı artıyor. Bu da bizim gibi emlak danışmanları için aslında çok çok kötü bir şey. Ve piyasanın çok hızlı yukarı gitmesi bana göre doğru değil. Ben bu korona zamanında bir düzeltme olacağını zannediyordum ama hiç olmadı. Hiç olmadı. Hiç öyle bir şey olmadı. Bütün dünyada şu anda bir ya balon demek istemiyorum çünkü bu mortgage'in kredilerin kullanıldığı piyasalarda balondan söz etmek mümkün olur bana göre. Mortgage çok enteresan bir kelime. Çok dürüst bir kelime çünkü kelime anlamıyla mort ölü demek biliyorsunuz. Gage de rehin demek.
İnsanların belli bir zamandan sonra bu krediyi ödememeleri üzerine, ödeyememeleri üzerine kurulmuş bir sistem. Bunu başka bir videoda detaylı bir şekilde tartışırız. Mortgage'e karşı mıyım? Değilim ama ben mortgage'le hiçbir şey almazdım. İsteyen alsın. Size göstermiş olduğum daire ve konumu. Burası Yasonidu Caddesi, Eleniko semtinin çok bilinen, çok meşhur ve ticari caddelerinden bir tanesi. Şimdi ezilmeden karşıya geçelim. Bu yolun tam sonunda zaten 100 metre bile değil, 100 metre sonra bir metro istasyonu var. Arkada Ümit Özdağ var. Çok güzel bir lokasyon, çok güzel bir yer. Bu yolun sonunda da Madame Coco var. Tabii Türkiye'deki Madame Coco mu bilmiyorum.